Üstesinden gelemeyeceğiniz işler elbette hayatta karşınıza çıkacaktır. Siz oraya gelene kadar size düşeni yaptınız mı? Hiç unutmayın. iki yüz elli kiloluk bir mermiyi kimse sırtında taşıyamaz. Ama Seyit Onbaşı Çanakkale'de taşıdı. Ne oldu? Ertesi gün bu mermiyi kaldır bakalım dedi Cevat Paşa. Bir fotoğraflayalım da tarihe basarız. Kaldıramadı. E dün kaldırmıştın şahitli ispatlı. E dün başka bir gündü paşam diyor. Bugün kalkmıyor. O işi ne kadar istediğinizle çok ilgili biliyor musunuz? Gerektiği zaman mevcut kabiliyetleriniz başka kabiliyetlerle takviye edilir. Çok isterseniz bu da olur. Üstesinden gelemeyeceğiniz işler elbette hayatta karşınıza çıkacaktır. Siz oraya gelene kadar size düşeni yaptınız mı? Hiç unutmayın. iki yüz elli kiloluk bir mermiyi kimse sırtında taşıyamaz. Ama Seyit Onbaşı Çanakkale'de taşıdı. Ne oldu? Ertesi gün bu mermiyi kaldır bakalım dedi Cevat Paşa. Bir fotoğraflayalım da tarihe basarız. Kaldıramadı. E dün kaldırmıştın şahitliği.